Arkadaşlar, bugünkü Mehmet'le beraber Island Royale'deki RB Battles Badge'ini almaya çalışacağız. Bu oyun Fortnite kopyası bir oyun. Bence ama Roblox Fortnite diyebiliriz. Kopya demeyelim bence. Ona benzer bir şey ya. Tamam. Bir maça giriyorsunuz arkadaşlar. RB Battles şeyine tıklayıp ondan sonra arkadaşlar ilk önce RB Battles şeyine tıklayıp ondan sonra play diyorsunuz. Ondan sonra maça sokuyor size. Silah bulamadık ya. Ha, bunu tamam. Tekli gibi. O yüzden hiç mutlu değilim. Bakalım. Tamam. Daha iyi. Şunu hemen bir alalım. Şunu alalım. Tamam, bunu böyle saklayacağım. Bir maç yenmeniz lazım arkadaşlar. Ben aslında bu şeyi oynadım, challenge'ı. Mini potion, shield potion. Şunun yerine al. Bu ne? Neymiş? Sis bombası gibi bir şey. Onun da değil. Yanına gitti. Tamam. Mini potion. Şunun yerine alayım. Daha iyi bir taramalım var benim. Çok daha iyi. Öyle gözüküyor en azından. Şu evi de yapıp atağa çıkacağım. Çünkü direkt videonun bitmesini ve sizin bunun nasıl alındığını direkt öğrenmenizi çok istiyorum. Blast Grenade. Şu içeceği içeyim. Sonra bunu bırakayım ben. Tamam. Ve 50 veriyor mu? Assault Rifle. Ama pek işimize yaramayacak. Blast Grenade hayır. Ay, zorlanıyorum eşya almakta. Kaç. Bu kuleye geldiğinizde bu taktiği kullanabilirsiniz bence. Çok rahat aşağı iniliyor taktik kullanırken. Aa, taramadan sıkıntı yok. Hayır. Peki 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 peki. Daha hızlı koşalım. Acaba nerede? Karşı takımdaki adam. Şu base'ime gireceğim. Ana base'in atağa çıksam mı? İzleyin. Artık hiçbir şey beni görmez. Görebilir değil mi hala? Evet, kör değildir. Silah yok mu? Köprünün altından gideceğim çünkü o bence daha iyi. Gördünüz mü? Pardon, yanlış kişiymiş. İnsan sandım ben bunu. Botmuş.
Çok pis bir killer diyordum. Bana sıkıyordu bir yerden. Ben göremedim. Ateş ediyor. Bakın ha. Şurada. Tamam, fırtınanın içinde kaldı. Onu öldürmem lazım benim artık. Ya yenildim. Öf. Ya çok mu bu? İşte anlamışsınızdır arkadaşlar yani. Böyle easy benim gibi yenilmeyeceksiniz.